Merhabalar, ailemizin falcısına hoş geldiniz. Mart ayının Boğa burcunun kahve falına bakacağız. Ne diyorduk? İyiyi yüreğimize, kötüyü evrene gönderiyoruz. Falımızı açalım. Boğa burcu Mart ayının neler bekliyor? Kısmetlerimiz o sıçradı, taştı, sıçrıyor hala. Güzel kısmetler var. Şöyle göstereyim size de sevgili boğa burçları. Büyük bir kalp görüyorum açar açmaz. Ve başlayalım. Boğa burcunun Mart ayında neler bekliyor? Sevgili boğalar, uzun yıllar, uzun yollara dalıyorsunuz. Uzun yolculuklardan beklediğiniz mi var? Gelen mi, biri mi gelsin istiyorsunuz ama uzun uzun yollara dalıyorsunuz. Hep dalgın geziyorsunuz. Biraz kafanız karışmış. İçinizde böyle aldatını, aldatıldığınızı düşündüğünüz hisler var. Bu sizi yoruyor, kendinizi de yoruyor. Etrafınızdakileri de yoruyorsunuz. Ama şunu unutmayın, sadece kendinize yapıyorsunuz. Düşünmeyin, her şey olacağına varır. Siz boğalar çünkü çok güçlü bir burçsunuz. Ferahlama olacak, evet, ferahlayacaksınız. Eğlenceli bir zaman dilimine gireceksiniz. Kafanızı bu kadar yormayın boğa burçları. Uzun zamandır beklediğiniz, elde etmek istediğiniz ne varsa başaracaksınız. Kesinlikle üzülmeye kapılmayın, kendinize dert etmeyin. Kafanızda bazı şeyleri kurmayın. Çünkü her şey elinizde sizin. Önümüzdeki ayın, yani Mart'ın başından ikinci ya da üçüncü haftasına kadar bir haber alacaksınız. Ve çok şaşıracaksınız. Büyük bir kuş çıktı, bir hasta haberi var. Bu hasta haberini duyunca üzüleceksiniz. Bazı şeylere hırslanıyorsunuz. Hırslanmayın, sakin olalım, sükunetimizi koruyalım. Beklediğimiz bir haber gelecek, bir evrak ya da bir para. Çok rahatlayacaksınız, çok mutlu olacaksınız. Zürafa görüyorum. Güzel haberler var. Kendi çabalarınızla gururu, kibiri eğer bırakırsanız her şey yoluna girecek. Etrafınızdaki birilerinin hakkını savunabilirsiniz. Onun haksızlığa uğradığını düşünüp ona destek verebilirsiniz. Dediğim gibi boğa burçları, her şey yoluna girecek. Siz bir kalbe, şurada bakın, bir kalbe yaslanmışsınız. O kalbin sizi koruduğuna inanıyorsunuz. Ama lütfen o kalple aranızda uçurumlar koymayın. Mart ayında bir sevinç yaşayabilirsiniz. Büyük bir kuş var, şahin çıktı. Güçlü, kuvvetli bir insan karşısında Kuştan e, güç alacaksınız. Bir haber gelecek, güçlü bir haber. Size haberler getirecek. Falın başında da dediğim gibi mutluluk kapınızda. Dışarıyla bağlantılı olanlar, dışarıdan beklentileri varsa oradan güzel haberler gelecek. Bu aralar üzerinizde çok nazar var. Nazar alıyorsunuz. Besmele'yi çekin sürekli. Dualarımızı bırakmayalım. Çene ve diş eklem yerlerinde ağrılarınız olabilir. Sağlığımıza dikkat edelim sevgili boğa burçları. Şurada iki kişi karşılıklı bir arkadaş da olabilir, dost da olabilir. Karşılıklı bir konuşma var. Sohbet var. Tabağımıza geçelim sevgili boğa burçları takipçilerim. Aşk hayatınızda düzenlemeler var. Kavga ettiyseniz arada barışmalar var. Dışarıdan şöyle göstereyim. Dışarıdan bir haberleriniz var. Büyük bir T harfi çıkmış. Sevdiğiniz bir insan sanki böyle bir e, sıkıntıya düşmüş. Siz ona el uzatacaksınız. Bir eşya alabilirsiniz. Veya bir eşya kaybedebilirsiniz. Üzülmeyin. Çünkü daha iyisi gelecek. Kalbiniz çok temiz boğa burçları. Herkesi kendiniz gibi zannediyorsunuz. Dikkat edelim. Mart sekizde özellikle dikkat edelim. Önünüze kısmetler birer birer gelecek. Ayağınıza gelen kısmetleri tepmeyin, değerlendirmeye çalışın. Sakin olalım, sükunetimizi koru- koruyalım sevgili boğa burçları. Sağlığımıza da dikkat edelim dedik. Evet. Çok güzel. Mart ayının boğa burcunun kahve falı bu kadar sevgili takipçilerim. Bize abone olmayı unutmayın. Bizi takip etmeyi unutmayın.